Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte eski minişler versus yeni minişler çekiyoruz. Ee, neyse arkadaşlar, ben Lps Aslan Elif T V'den bu arada Menekşe, şimdi Lps Aslan Elif T V'ye bağlandım. Evet arkadaşlar, ben Lps Aslan Elif T V'den Aslan Elif. <laughs> Neyse arkadaşlar, evet bugün Menekşe'nin dediği gibi eski minişler versus yeni minişler çekeceğim. Ama bir sıkıntımız var. O sıkıntıyı da söyleyeyim size. Benim bir tane ayı minişim var mesela. Bir tane. O yüzden aslında iki tane vardı. Bir tanesi kaybolduğu için bir tane kaldı. O yüzden onları karşılaştıramayacağım. Sadece yeni nesil mi eski seri mi yeni seri mi diye onu söyleyeceğim. Ama yani şu an benim bir tane ayı minişim var. Sadece o yüzden onun yeni seri mi eski seri mi olduğunu söyleyeceğim. Neyse yine çok uzattım. Evet arkadaşlar, bu ayı miniş yani eski, ay eski diyorum, yeni seri. Neyse şimdi arkadaşlar kedi minişleri yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir turuncu kedi miniş ve şöyle bir kedi miniş çektim. Ay seçtim. Ee, Vuu. Aa! Evet arkadaşlar, önce ve şöyle bir arkadaşlar benim üç tane kedi minişim var ve bir tanesi dev gibi kameraya sığmıyor ve elektronik. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar bir tane kedi minişim. Şaka şaka arkadaşlar, bu miniş değil, gerçek. İki tane var. Evet arkadaşlar, şimdi e, eski serinin kedi minişleri böyleymiş. Gerçekten çok garip. Yani eski serinin miniş kedi miniş baskıları böyleymiş. Yani, yani biraz daha kediye benzetebilirlermiş ama böyle yapmışlar. Yeni serininkisi de şöyle tam bir kediye benziyor. Ben yani burada yeni seriye oy, oy veriyorum. Siz de yorumlara, yani yorumlar açıksa tabii ki de e, ne derler işte, yorumlar açıksa yorumlara yazın. <laughs> Kaç önceki yani mesela bu eski seriye verdiğiniz kedi minişlerden eski seriye verdim falan diye yazabilirsiniz. Ama ben e, burada yeni seriye veriyorum. Çünkü eski serinin yani kedi minişleri hiç kediye benzemiyor. Burada da bir gerçek kedimiz var. Evet arkadaşlar, bu benim kedim. Neyse şimdi köpek minişlere geçelim. Evet arkadaşlar, köpek minişlerim de bunlar. Arkadaşlar benim bir sürü köpek minişim var. Yani en çok köpek minişim var. Neyse şimdi bunları karşılaştıralım. Evet arkadaşlar, bu eski seri ama sahte.
Eski serinin. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları daha çok benzetiyorum. Evet, çikolatayla saçaklıyı yapacağız. Ee, arkadaşlar bu saçaklı yani yeni seri, bu da eski seri. Arkadaşlar bu arada e, eski serinin yani bu miniş sahte. Bu arada eski serinin sahte minişi. Bayağı bir sahte olduğu belli. Kafa yumuşacık ama arkadaşlar yani benim minişlerim bu arada yumuşak kalıyorum ve sonradan kafalar sert sert oluyor. Saçaklının çok yumuşaktı. Bakın şimdi <clears throat> sıkamıyorum. Evet, inşallah bununkisi de öyle olur. Ee, arkadaşlar e, yani şöyle bir köpek minişi işte daha fazla var aslında. Hatta diğer köpek minişler mi getirsem? Diğerlerini de mi getirsem? Yok arkadaşlar, diğer köpek minişleri getirmeyeceğim. Neyse yine çok uzattım. Evet arkadaşlar, bu eski serinin köpek minişi. Bu da yeni serinin köpek minişi. Arkadaşlar yani bunun böyle kafası biraz koyu gözüküyor kamerada. Ve kafası koyu, vücudu açık gözüküyor biraz kamerada. Ama normalde yani e, biraz öyle gözüküyor ama öyle değil. Yani kendi renginde gözükse daha iyi olacakmış ve şu an kedim tarafından ısırılıyorum. Ee, ben burada arkadaşlar galiba yine yeni seriye veriyorum. Çünkü yani yeni serinin yürüyüş şekli bu şekilde. Aa arkadaşlar bir dakika, kedi minişlerin yürüyüş sesini yapmadık. Yeni serinin bu arada yürüyüş sesi kedi minişlerden bu şekilde. Eski serinin ise bu şekilde. Ama ben yine de kedi minişlerden yeni veri seriye oy veriyorum. Ama arkadaşlar gerçekten bunun şeylerini böyle sesini yapmayı unutmuşum. Ama neyse, şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar yeni serinin ayak sesine bakalım. Yani duba, dublesine. Ee, galiba bunu iki kez söyledim. Neyse yine çok uzattım. Bu şekilde. Eski serinin de bu şekilde. Ben ama yine yeni seriyi seçiyorum ve köpek minişimi düşürüyorum. Ee, neyse şimdi bunu alalım. Kedim de galiba oradan böyle izliyor ama demin elimi ısırıyordu. Saldırı başladı. Şimdi kuş minişlere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kuş minişlerimi e, koydum masaya. Ama arkadaşlar bir dakika, bir sıkıntımız. Aslında şu baykuş ama kuş türü neyse. Evet arkadaşlar, anlayacağınız gibi. Evet arkadaşlar, bu eski seri miniş. Bu da yeni seri miniş. Hatta yeni seri deliği var. Neyse arkadaşlar, şimdi bunların bublesine bakalım öncelikle. Ay ay ve ikisi de pek ayakta duramayan minişler.
Yeni seri bu. Arkadaşlar bu arada sesten özür dilerim. Şimdi eski seriye bakalım.
Vallahi haftaya belki yarın bile gelebilirim.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ses için çok özür diliyorum. Neyse. Eski seri ve yeni seri. Buradan ben eski seriye veriyorum. Çünkü neden, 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 neden diye sorarsanız eski serinin daha tatlı geldi. O yüzden ben burada eski seriye oy veriyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi, şimdi, şimdi sincap. Ay sincap diyorum. Hamster minişlerimizi diziyoruz. Pokus pokus. Evet arkadaşlar şöyle oldu. Arkadaşlar benim üç tane var. Hatta onu da getireyim. Köpek minişleri getiremezdim çünkü neden o bayağı çok. Çok yani. Şu ikisi erkek arkadaşlar, bu kız. Neyse ama biz şu an bunu bunları karşılaştıracağız. Allah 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 Allah. Aslında arkadaşlar biz şu an ama bununla karşılaştırmayacağız. Bununla bunu karşılaştıracağız. O yüzden bu hamster miniş gidiyor. Hamster ailesindeki miniş parçası. Neyse hadi şimdi yapalım ve kedim geliyor. Ha git ya, Menekşe'yi düşürdün. Menekşe de şurada beklesin. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bu yeni seri hamster miniş. Bu eski seri hamster miniş. Evet arkadaşlar eski serinin bublesi. Galiba buble diyorlar ama bazı YouTuber'cılar ama sesinden bahsediyorlar yani. Allah. Ya arkadaşlar kameram düştü. Şu şöyle bir sabitleyelim öncelikle. Allah arkadaşlar. Aa. Evet arkadaşlar kamerayı sabitledim, özür dilerim. İşte bu dediğim gibi yeni seri, bu da eski seri. Eski serinin bublesine bakıyorduk önce. Bu şekilde. Ee, ama ben bunu bir videomda kullanmıştım. Minişler hamster ailesinin parçası bu ikisi. Neyse şöyle yapalım. Aa, geliyorum. Evet böyle. Bu da şimdi yeni seriye bakalım. Oy. Aa.
Evet, şu an yeni serideyiz. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burada yine ben burada eski seriye oy veriyorum. Çünkü neden arkadaşlar? Bunu, bu bazen yani domuza benziyor. Annem bunu domuza benzetiyor bazen de. Ama yani ben burada aslında bu da çok tatlı işte. Ama yani bu bazen ya domuza da benziyor. Yani ama hamster miniş arkadaşlar bu. Bu da daha çok hamster'a benziyor. O yüzden ben burada eski minişlere veriyorum. Şimdi bunları kaybedelim. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Hangi işleri yapsak? Arkadaşlar daha minişim var da. Şöyle miniş kutumu getireyim hatta. Yok. Evet arkadaşlar. Aa, bir dakika. Evet arkadaşlar, burada bütün minişleri var. Evet arkadaşlar, bunların bazılarını teki yok. Şöyle köpek minişleri ayıralım. Köpek minişler hariç yani birkaç minişlerim tekli. O yüzden şimdi onlar serimi, eski serimi onları söyleyeceğim. Çünkü diğerleri yani tek yok dediğim gibi. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir ceylan miniş. Ay. Bu galiba bu eski seri ceylan miniş. Bu maymun miniş ve şurasını çiçeği ben yaptım. Ee, bu da eski seri. Bu bir karınca yiyen köstebek. Yeni seri. Siz galiba yeni seri diye biliyorum. Evet. Şöyle bir armadillo miniş. Bu galiba e, arkadaşlar bu yeni seri. Şöyle bir mirket miniş. Bu eski seri. Yani eski seri minişler daha güzel bence ama. Şöyle bir yeni seri pilli miniş. Galiba bu yeni seri ama arkadaşlar pilli mıknatıslı miniş eski seri, pardon bu. Eski seri çünkü genellikle yani eski serinin e, minişlerin altında mıknatıs oluyor.
Şimdi gelelim. Tokus pokus. Bakın yeniden pokus pokus. İşte arkadaşlar. Bir tanesi çekirge miniş, bir tanesi de bir tanesi de penguen miniş. Ee, <coughs> arkadaşlar demin öksürdüm bu arada, özür dilerim. Ee, ne oldu? Şimdi arkadaşlar bunların ikisi de eski seri. Yani benim çok fazla eski serim var. Şöyle bir yeni serilerden lama miniş. Ne haber? Hoppa! Eski serilerden atmış. Evet arkadaşlar, bu nasıl eski seri oluyor? Şimdiki atlar böyle daha sert oluyor. Daha yani benzer oluyor. Evet, eski seri bu arada bu. Ve eski seri inek miniş. Eski seri bu. Hmm. Evet arkadaşlar, ben de yeni seriyim. Oh yeah. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Galiba like ediyorlar ama like da. Ubugıgı, ubugıgıgı. Abone olmazsanız sizinle sonsuza kadar güzelim. Görüşmek üzere. Aa, bana bir şey oluyor. Evet. Ben geldim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu seferlik çıkışı da ben yapayım Menekşe ya. Ama beni öyle atmaya hakkın yok Eğencim. Of ya, ama ben yapacağım çıkışı. Tamam. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kanalımıza lütfen abone olun.